Yapmak istediğim yapamadığım için oraya gelmiş olabilir miyim acaba? Bir şey merak ediyorum. Bu iş görüşmelerinde niye bu kadar kişiselleştiriyorlar olayları? Benim kocamın aldığı maaş neden merak ediliyor bu kadar? Ya da oturduğum evin kira mı? Ev bize mi ait? Niye merak ediliyor? Onu geçtim. Ben Samsun'a yeni geldim. Ailem Bursa'da. Bursa'da nerede oturuyorlar? Abin ablam varsa bekar mı, evli mi? Çalışıyorlarsa nerede çalışıyorlar ve ne kadar maaş alıyorlar? Bu neden bu kadar merak ediliyor? Hayalin ne? Burada çalışmazsan ne yapmak istersin? Yapmak istediğim yapamadığım için oraya gelmiş olabilir miyim acaba? Ya bir düşün. Biraz mantık. Size 2 günde haber vereceğiz deyip bir ay sonra bile haber vermemeleri. Olumsuz olsa da geri dönüş yapın, ona göre başka işlere bakacağım denildiğinde asla geri dönmemeleri. Sizde de var mı böyle durumlar? Bir yazar mısınız bana? Merak ediyorum. Çünkü o kadar çok iş yerine gittim ki herhalde dedim iş görüşmeleri artık böyle. Çünkü işle konuşamadım. İşleyiş hakkında herhangi bir konu dönmüyor asla. Maaşını sorduğunda yemek kartı, yol, zaten yol genel olarak verilmiyor. İşleyiş anlatılmıyor. Bana saçma geliyor. Yani diyorlar ki işte temizlik yapar mısın? Tuvalet temizler misin? Ha bir de şey var. Yemek yapmayı biliyor musun? Yani satış danışmanı olarak gittiğin bir yerde yemek yapmayı biliyor olman ne değiştirebilir ki? Ama saçma değil mi? Bir yazın. Bekliyorum.